Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size doğum hikayemden bahsetmek istiyorum. Benim normal doğumum oldu. 2 saat süren bir sancım vardı. Yani 2 saatlik normal doğum diyelim. Biraz hızlı giriş yapıyorum çünkü Ada uyuyor. O uyuyunca hemen bunu halletmem lazım bu video için. Yoksa izin vermiyor telefonu elime almama. Hemen başlayalım o zaman. Ben perşembe gecesi yine her zaman gibi normal yattım. Yani hiçbir belirtim yoktu. Sıfır. Hani aklıma hiç gelmedi yani ertesi gün doğum. Çünkü doktorumun dediği tarih 12 Ekim'di. Biz de 10 Ekim gecesi yattım öyle. Hiçbir belirtim yok. Minicik bir karın ağrım, hiçbir şey yok. Yattım. Sabah 6'ya doğru tuvalete kalktım. Biliyorsunuz ki hamileler çok aşırı tuvalete kalkar. Ben onlardan biri sandım. Gittim baktım nişanım gelmiş. Yani o anda böyle içim böyle aşırı bir heyecan kapladı. Çünkü 9 aydır beklediğiniz, karnınızdayken muhabbet ettiğiniz, onunla konuştuğunuz bebeğinize kavuşacağınız gün bugün. O gün bugün yani. Tabii elim ayağıma sığmıyor böyle. Ellerim falan terledi böyle heyecandan. Annem de bizdeydi. Doğum yaklaştı diye annem geldi. Saat 6'ydı nişanım geldiğinde. Ben hiç panik yapmadım. Sadece heyecanlıydım. Evde saat 8'e kadar hurma yedim, su içtim, evde sürekli yürüdüm falan. Sancılarımı kontrol ettim. Öncesinde de araştırmıştım çünkü. Böyle sancılarım 5 dakikada bire inmeden doktora gitmeyecektim. Çünkü hemen gitseydim doktora çok uğraşıyorlarmış ebeler. Tabii ben dayanamadım, 5 dakikada bir değil de 15 dakikada bire inince gittim hemen eşimi kaldırdım. Yavaş yavaş kaldırdım hani panik olmasın diye. İşte dedim Türker kalk dedim, Ada geliyor galiba dedim. Ondan sonra tabii o televizyonlardaki gibi böyle kalk böyle pantolonunu bulamıyor falan filan, heyecan panik çığlık öyle bir şey olmadı tabii. Heyecanlandım falan yaptı böyle. Kalktı. Sonra anneme gittim. Benim annem biraz paniktir. Onu daha sakin söylemem gerekiyordu. Annemin çok komikti ama keşke o anı videoya alsaydım. Bir tek ona pişmanlığım var. Anneme dedim ki anne, efendim ne oldu, bir şey mi oldu dedim. Hemen o da bekliyormuş zaten. Hazır hazır vaziyette yatıyormuş kadın. Dedim ki Ada geliyor, Ada yaptım. Ben böyle eğlenceli söyledim panik olmasın diye. <laughs> Resmen yuvarlandı yani kadın böyle heyecandan. Ondan sonra aradık işte. Araba geldi kapıya, gittik hastaneye. Doktorumu bekliyoruz. Tabii doktorum daha gelmemiş. Saat 8.30'a doğru. Aradık doktorumu. Ama zaten benim normal doğuma doğru ilerliyorduk. Doktorum bana demişti ki Hande ben sezaryana girmiyorum. Ay sezaryana giriyorum, affedersiniz, normal doğuma girmiyorum. Normal doğumu ebeler yapıyor demişti. Ben çok üzülmüştüm çünkü ben bu doğum hamilelik sürecinde ben 4 doktor değiştirdim. Çok böyle o konuda pimpirikliyimdir. Böyle minicik bir bakış bile bana iyi gelmiyorsa bitmiştir o benim için. Bu doktor direkt şöyleydi. Ha, kem küm yok. Direkt böyle Hande buysa budur. Netti yani. Bana aşırı güven vermişti. Ve onun doğumda olmasını aşırı istiyordum. Çünkü bana aşırı destek olacaktı.
Neyse onu kabullendim. Yani yapacak bir şey yok. Sonra doğumdan önce arkadaşlarımdan tabii bilgi alıyorum. Etrafımda normal doğum yapmış arkadaşlarım var. Bana diyorlar ki Hande hiç öyle bir şey değil yani. Öyle büyüttükleri gibi bir şey değil. Bu regl sancısı var ya, onun 3-5 kat fazlası, öyle bir şey değil yani. Ben de tabii onlara <laughs> güvendim. Tabii hamile insan ne diyeceklerdi? Hande böyle bu kadar ağrıyor falan diyecek halleri yoktu. <laughs> Ben de onlara güvendim. Gittim hastaneye. Böyle minicik sancılarım var böyle. Karnım ağrı giriyor, gidiyor, gidiyor, gidiyor. Dedim ki tamam böyle. Beni sancı odasından önce başka hastanede hastaların yattığı bir odaya aldılar. Boş bir odaya. Annelerimin ikisi de oradaydı. İşte eşimin annesiyle benim annem. İkisi dönüşümlü olarak yanıma girip girip çıkıyorlardı. Çünkü tek kişi olabilirdi. Böyle ağrılarım geliyor. Ben dans ediyorum tabii. Hani bu muydu falan filan. <laughs> Yani tabii ki o değildi. <laughs> Kandırılmıştım. Ondan sonra beni tabii önce doktorum ultrasona aldı. Bebeğin kalp atışları, benim kalp atışlarım falan. Doktorum sonra bana geldi dedi ki Hande dedi bebeğin kalp atışlarında bir sıkıntı var dedi. Hoşumuza gitmeyen bir şeyler var dedi. Sezaryen olabilirsin. Hiç önemli değil. Sağlıklı sıhhatli gelse benim için doğumun şekli hiç önemli değil yani. Tamam normal istiyordum, Rabbim için biliyor ama hiç önemli değil. Sonra ebeler beni sancı odasına aldılar bu sefer. Ebe bana dedi ki sancıların yeteri kadar gelmiyor. Yani açılman fazla değil. O yüzden seni eve göndereceğiz. Dedim ki nasıl eve gidebilirim yani? Ben evde bile 15 dakikada bir sancım olduğu için buraya geldim. Yani şu an sürekli sancım var. Nasıl gidebilirim? Açılmam da var. Yeteri kadar değilmiş. İndik doktorumuza. Dedik ki böyle böyle bizi eve gönderiyor. Dedi ki, o da dedi ki hayır imkansız eve gidemezsin. Seni bu şekilde eve nasıl gönderirim dedi. Zaten dedi hoşuma gitmeyen şeyler var dedi. Seni asla eve gönderemem. Sancı odasına tekrar beni gönderdiler. Benim bu sefer sancılarım aşırı gelmeye başladı. Saat 10'da girdim sancı odasına. Çünkü ondan önce NST'ye falan bağlandık. Sürekli dinlendik falan. Saat 10'da girdim. Saat 11 suları benim sancım aşırı gelmeye başladı. Tabii ebe çığlık atıyorum ama ister istemez yani. Bana diyor, geliyor diyor ki bana bağırma etme ya. Allah Allah nasıl bağırmayayım? İster istemez geliyor yani. Kim isteyerek bağırır ki zaten? Çünkü yani yapanlar bilir. Öyle bir ıkınma geliyor ki engel olamıyorsun o bağırmaya. Yani yaşayan bilir. Sancı odasında işte böyle duvarlarda borular falan var böyle squat yapmamız için. İşte toplar moplar falan. Ben burada devlet hastanesinde doğum yaptım. Onu da altını çizeyim çünkü sonrasında bir şey söyleyeceğim.
Sonra gittim işte, önlüğümü falan giydirdiler. Bekliyoruz. Sonra artık Ada bastırmaya başladı. Sancılarım ama deli gibi yani. Böyle tarifi yok. Bana diyorlar ki hala da derler. Kızım 1 yaşında. Hande nasıl yaptın ya? Hande sen nasıl yaptın yani? Diyorum ki anlatamam ki. Yani benim o an yanımda olanlar görmüştür. İki annem var zaten orada. Eşimin annesi benim annem. Annelerin ikisi de dönüşümlü olarak girip girip çıkıyorlar yanıma. Artık hangi sancım kime denk gelirse. En ağır sancım böyle artık kafamı duvarlara vuruyorum. Hande dayan, Hande dayan, Hande kızın için, Hande dayan, dayan, dayan. Bunu hatırlıyorum sadece. En son bir tanesinin kolunda bayılacak gibi olmuşum. O da benim anneme denk gelmiş. Annem sonra odadan çıkmış. Böyle eşim de dışarıda tabii oturuyor, bekliyor. Panik, içeri almıyorlar onu çünkü. Annem o şekilde görmüş. Annem böyle duvarlara tutuna tutuna ağlaya ağlaya gidiyormuş işte. Hande hiç iyi değil, çok sancısı var falan. Eşim annemi öyle uzaktan görünce sanmış ki tamam, ikisinden biri gitti. Eşim hala bana der, annen ömrümden 20 yıl aldı. Aldı yani, götürdü. Benim o an saçım beyazlamıştır yani. Dedim ki kafasını böyle koymuş koltuğun tepesine. Demiş ki birinden biri gitti. Ya bebek ya Hande gitti. Annem öyle <laughs> görünce. Anneme sonradan da söylemişti bunu. Annem o günden sonra yemin etti ki ikinci çocuğun normal doğum olursa doğumuna gelmeyeceğim. Evine gel, sana öyle geleceğim. Çok sancı çektim. Yani o 2 saatte gerçekten tarifi yok ya, imkansız yani. Ebe geliyor bakıyor, diyorum ki ya bakın doğum başladı diyorum. Hissediyorum yani, geliyor çocuk. Yok. Sancıların yetersiz. Allah Allah diyorum ya. Hani hissediyorum ama diyorum. En son squat yaptım, yere eğildim. Bu sefer kan geldi. Direkt ebeyi çağırttırdım anneme. Dedim bir bakar mısınız lütfen dedim. Bakın ben tutarım tutmasına da yani bu yatağın dibine mi doğurayım? Bir bakın. Ondan sonra baktı, bakıyor ki bebek geliyor yani yolda. Hemen işte o doğumhane falan da yok yani. Hemen olduğum oda yatak böyle bir havaya kalktı. Böyle bir yarısı çıktı. Işıklar geldi. Ebeler üçlendi falan derken doğum başladı. Sonra tabii benim hep aklımda doktorum var. Keşke olsa, keşke olsa. Bu arada 6 ıkınmada doğurdum ben adayı. 6 ıkınmada geldi. O da doktorumun sayesinde. Neden? Ben tabii kafam böyle bu tarafa doğru. Ben hala böyle ıkınmam geliyor. İşte şey yapıyorum. Onlar beni yönlendiriyor alttan. Hande her şey bebeğin için. Bak Hande saçını gördük falan filan derken kafamı şöyle bir çeviriyorum ki doktorum tepemde ellerini böyle yapmış. Ben o anı gördüm. Bütün acıyı unuttum. Çünkü doktorumu o kadar çok sevdim ki yani o kadar çok böyle bana güven verdi ki, güven aşıladı ki onun orada olması tepemde bana aşırı hiç konuşmasından orada dursun yani. O kadar, o kadar hoşuma gitti onu görünce. Dedi ki bana sadece Hande sana dediğim zaman ıkınmayı bırak. Kesinlikle bunu dinlemelisin dedi. Çok ciddi.
Ben de korktum tabii öyle deyince, tabii sancım var ama hep kulağım onda. Ebeleri hiç duymuyorum ben. Hep kulağım doktorumda. Dedi ki bana Hande bırak. Direkt bıraktım ıkınmayı. Çünkü bebeğin kafası çıkmış. Eğer ıkınırsan bebek boğulabilirmiş. Direkt bebeği çıkardılar. Doğumum gerçekleşti. Şimdi şundan öncesinin hepsini unutun. Bütün o sancıları, ağrıları, çok zor dediğim hepsini unutun. Hepsini. O bebeği çıkarıyorlar ya. Sizin karnınıza koyuyorlar. O ilk bakışmanız var ya.
Nazlıcığım, ne yapıyorsun?
Şu an hala duygulanıyorum. Çünkü ben onunla çok konuştum böyle anne karnımda. Hani böyle diyorlar ya bebeğinizle konuşun, sizin sesinizi tanır falan. Çok ağlıyordu. Karnıma verdiler. Dediler ki anne bebek ilk temas. Dedim ki Ada kızım dedim. Böyle gözlerini çevirdi bana baktı. Ben yani ileride Alzheimer hastası olsam bütün hafızam silsinler ama o an kalsın. Yani o an bende kalsın. O bebeğim benim sesimi tanıyıp bana dönüp baktığı an bende kalsın. Yani muazzam bir şey. Bana şimdi deseler ki Hande ikinci çocuğunu nasıl istiyorsun, nasıl yapacaksın? Yani normal doğum derim. Bütün acılara razıyım ama o an onu görün yani. Gerçekten. Normal doğumu zorlayın arkadaşlar. Normal doğum bu anlamda çok güzel. Bebeğinizin o ilk temas daha kordon bağlıyken. Bakın üzerinden bir yıl geçti, hala anlatırken yaşıyorum yani. Şu an kalbim yerinden çıkacak. Sonra işte bebeğimi benden uzağa koydular. Tabii hep ağlıyor. Her seslendiğimde sakinliyor bebek. Ebe bana diyor ki bir ses at annesi diyor dursun. Sussun. Ada diyorum kızım buradayım annen yanında. Bacaklarım zangır zangır titriyor çünkü daha doğumdan yeni çıkmışım. Hiç aşağısı umurumda değil yani. Dikiş mikiş umurumda değil. O sancı, ondan öncesi hiçbir şey umurumda değil yani. İyi ki diyorum ki normal doğum yapmışım. Hiç sakın gözünüzde korkmayın, büyütmeyin. Çünkü o an o kadar çok değiyor ki. Şu an yaşıyorum <laughs> anlatırken. O yüzden bu kadar. Hep seslendiğimde durdu Ada. Sonra babası geldi odaya tabii. Ben Türker'i görünce de ağlamaya başladım. Çünkü hani şey demek istedim ona. Hani geldi artık. <laughs> Aylardır beklediğimiz bebeğimiz geldi. Sonra Türker'e hep diyordum ki bak karnımdayken onunla konuş, senin sesini de tanısın. Türker hep ona Beşiktaş marşı söylüyordu. İnanır mısınız? Babasının sesini de tanıdı. Bakın annem, diğer annem değil. Babasının sesini tanıdı. Babası kızım dedi. Döndü babasına böyle durdu, baktı boncuk boncuk. Çok güzel anlardı. Hiçbirini belge, hiçbirinin fotoğrafı yok. Çünkü o an o panikten hiç benim fotoğrafım yok. Hastaneyle ilgili. Yani bir tane var. O da albümümde. Yani demek istediğim arkadaşlar, benim normal doğum serüvenim böyle. Tam 10'da sancı odasına girdim. 12'yi 4 geçe Ada kızım geldi.
<sighs> Böyle. Yani hiç korkmayın normal doğumdan. Beni hiç korkutmadılar öncesinde. İyi yaptılar çünkü belki öyle demeselerdi ben doğum çok korkunç geçerdi benim için. Yani unutun. O ağrı sancı hiçbir şey kalmıyor gerçekten, emin olun. O bebeğinizi o karnınıza koyuyorlar ya, o daha kordon bağlıyken o kanlı kanlı falan. Hiç yani. O sizin sesinizi duyup size dönmesi falan var ya, susması, ağlamayı bitirmesi. Muazzam bir şey. Bunu anlatamam. Bakın yani içim titriyor şu an yani. Diyorum ya işte ileride Alzheimer olursam Allah'ım bütün hafızamı sil ama o bebeğimin o anı kalsın. O bende kalsın yani. O kalsın lütfen. <laughs> Lütfen diyorum ya, ne alaka. İşte öyle. Benim doğum hikayem böyleydi. Bunu sizinle paylaşmak istedim çünkü beni hamileler de izleyebilir. Onlara da böyle tecrübelerimi anlatmak istedim. Hiç kasmasınlar yani. Normal doğum. Ben sezaryen'i bilmiyorum tabii de normal doğumda. Normal doğumla ilgili konuşabilirim zaten sadece. Öyle. Benim hikayem bu kadardı. Bu kadar. <laughs> Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Benim anımı benimle paylaştığınız için. Tekrar anımı bana canlandırdığınız için, yaşattığınız için. Benden hiç gitmiyor tabii de. Hani böyle arada böyle canlandırıp duygulanıyorum işte. Muazzam bir şey çünkü. Rabbim Allah'ım hep derim. İnşallah. Gerçekten Rabbim bebek isteyenlere, Rabbim her kadına nasip etsin. İnşallah böyle bekleyenlere, el açmış Allah'ına yalvaran herkese Rabbim nasip etsin. Kimsenin kucağını boş bırakmasın inşallah diyorum hep. İçten dileklerimle. Rabbim beni izleyip de bebeği olmayanlar da olabilir. Rabbim size de nasip etsin inşallah tez zamanda, hayırlısıyla sağlıklısıyla bir bebek. Bunu yaşamanızı istiyorum çünkü bu dünyadan gitmeden o bebek kokusunu yaşayın ya. O bebek duygusunu, kokusunu, hissini yaşayın. Yaşayın yani. <laughs> Son diyeceğim de buydu. <laughs> Burada bitirelim o zaman. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın şu koronalı günlerde. Hoşça kalın.